Bu ne? Bu ne? Allah'ım! Arkadaşlar şu an yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor çok pis. Sel bastı neredeyse. Allah'ım! Şuralara bak şuralara. Lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi ne oluyor lan? Abi ne oluyor lan? Abi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Arkadaşlar abi. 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 Arkadaşlar koridorlar bunlar. O yüzden kamera birazcık kötü. Şöyle abi. Sıkıntı aga sıkıntı. Elimde slime'la geziyorum bir de bakın. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok pis şu an dolu yağıyor. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.